Ailede iletişim nasıl olmalı? Çocuk yetiştirirken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Özellikle bir çocuğu yetiştirirken hep başkalarına örnek gösterirsen o çocuk hep ezik, bir tarafı ezik kalır. Ve başaramayacağına inanır hiçbir zaman. Diyeceksiniz ki benim evladım yapar. İşte benim çocuğum şunu yapıyor, bunu yapıyor diye eleştirmeyeceksiniz. Eğer çocuğunuzun hoşuna bir şey gitmiyorsa onu çocuğunuzla yalnız konuşmanız lazım. İnsanların içinde çocuklarınızı terbiye vermeye çalışmayın. İnsanların içinde çocuklarınızı terbiye etmeye çalışırsanız çok yanlış yaparsınız gerçekten. Hani benim çocuğum çok iyi, işte yapıyor falan derseniz çocuğun özgüveni artar. Yani yanlış bir şey yapsa bile milletin içinde doğru yaptığını söylerseniz çocuğunuz her zaman başarılı olur. Fakat habere çocuğunu işte benim evladım yapamıyor da Ayşe yapıyor, Fatma yapıyor, Ahmet yapıyor, Mehmet yapıyor derseniz çocuğunuz hiçbir zaman başarılı olamaz. Evet. Bazılarını görüyoruz. Çocukcağız ufak. Yani çocuk döker de, kırar da, her şeyi yapar. Çocuğunu dövüyor. Sanki düşman dövüyor. İnsan düşmanını bile hani döverken dikkat eder. Yani elinin gözüne gideceğini, Allah korusun yanlış bir yere gitse eli, mesela gözüne gitse gözü kör olacak. Yani insan 7 yaşında veya 3 yaşında, 4 yaşında çocuğunu döver mi? Ailede iletişim çok önemli. Gerçekten çok önemli. Dersinde başarılı olan çocuklara bir bakın. Nasıl yaşamış sorun, araştırın. Ve bir de dayak yiyen çocukların hayatını araştırın. Hep bir tarafı eziktir. Terbiye verildiğini zannediyorlar. İnsanlar çocuğa terbiye verirken dayakla verdiğini zannediyor. Halbuki anneden babadan çocukları uzaklaştırıyor. Uzaklaştırıyor. Evet. Herkes hata yapar. Bazen işte evladı annesine babasına der ki anne bu böyle olmaz. Hani kendi fikrini sunar.
Fakat anne baba inadına çocuğun üzerine giderler. Öyle olmayacak, benim dediğim olacak derler. Çocuğa baskı yaparlar. Çok yanlış. Gerektiği zaman onu büyük bir kocaman bir adammış gibi dinleyeceksiniz. Yani çocuğu ne kadar dinlerseniz çocuk o kadar başarılı olur. Ve dinleyeceksin. Eğer gerçekten doğru bir şey değil, ona işte evladım bunu böyle yaparsan bu böyle olur, şöyle olur falan diye anlatılması gerekir. Yani illaki çocukla kavga etmeniz gerekmez yani. Bu ne yapar? Arada artık şey yapar, bir savaş gibi. Hani anne ile evladın arasında bir savaş oluyor yani sanki. Yani savaşa gerek yok. Gerektiği zaman sen çocuklarını dinleyeceksin yani. Evlatlar da dinlenir. Onlar küçük olsa da dinlenir. O küçük çocuk belki de doğru söylüyor. Sen ana ve babasın diye her şeyi biliyorsun demek değildir. Anne baba tabii ki olmak çok kutsaldır, çok güzel bir şeydir ama evlatlarınızı ne kadar dinlerseniz dediğim gibi o kadar iyi olur. Yani hem size faydalı olacak hem o çocuklara faydalı olacak. Bazı yanlışlardan hatta dönüş olabilir. Ama hiçbir zaman sen evladım böyle yap, şöyle yap, yap, yap dersen ne olur? Çocuğun yanlış şeyler yapar yani. Yanlış bir şeyler yapabilir yani. Allah hepimizi yanlış yapmaktan korusun ya Rabbi. Evet. Evet, mesela bir çocuğa ders çalış. Dersini yaptın mı? Sormak güzeldir. Fakat devamlı sorarsan ne olur? Yani artık bu şeyden çıkmıştır, dersten çıkmıştır. Artık bu farklı bir şey olmuştur. Yani bunun adını ben bilmiyorum. Hani bir şeyi gerçekten çok çocuk da olsa konuşurken dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Her şey anne baba olmakla bitmiyor yani. Evet, ekranda beni dinleyenlere hoş geldi. Fakat şu an 8 kişi olmasına rağmen kimler var göremiyorum. Kusura bakmasınlar. Videonun içine tam girerse tabii ki göreceğiz inşallah.
Her saç tipi için
Çocuklarınızı sevdiğinizi sık sık söyleyin. Çocuklarınızı sevdiğinizi sık sık söylemezseniz çocuklar sevildiğini hissetmezler. Yani sevgiyi başka yerlerde ararlar. Siz bunun farkında olamazsınız. Onlara hissettirin varlığınızı. Sıkı sıkı sarılın çocuklarınıza ki çocuklar da anlasın ki anne baba işte bizi seviyor. Başka annelere babalara imrenmesinler. Çocukların yüreği çok hassastır. Onlar sizin anlamadığınızı pek iyi anlarlar. Yani güzel anlarlar. Bazı insanlar 4-5 tane çocuğu olur fakat nedense bazılarını geride kalır. Yani çocuklar der ki mesela işte 5 tane çocuğun isimleri farklı farklı. Ya abimi çok seviyor ya da ablamı çok seviyor, beni sevmiyor gibi şeyler olabiliyor çok çocuğun içinde. Gerçekten birini severken çocuğun biri geride kalıyor. Buna çok çok dikkat edilmesi gereken çok ince noktalar yani. Bunlar çok ince noktalar. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor yani. Hani evlat arasında siz farkında değilsiniz mesela. Hediye alıyorsunuz değil mi çocuklarınızı? Öbürünü almadığın zaman öbürkü mesela çok eziliyor, büzülüyor, işte sevilmediğini falan zannediyor. Ama siz bunun farkına varamıyorsunuz. O küçük de işte ben bunu aldım. Ne kadar çocuğunuz büyük olursa olsun, hangi yaşta olursa olsun sizin sevginize ihtiyacı var canlar. Evet. Yani aslında bu büyükler için de öyle. Çocuk olduğu için değil. Evde şu an kaç kişi var mesela örneğin? Mesela yaşlılar özellikle. Onlara bazen gidip hal hatır sormuyorsunuz aynı evde. O istenmediğini biraz zannediyor. Çok üzüldükleri oluyor yani. O yüzden bir insan evde yaşıyorsa bazen toplanılır, çay içiliyorsa eğer o evde çayı bir arada içmek gerekiyor. Haftada bir kere de olsa bu yapılması gerekiyor. Çünkü kopukluk oluyor. Yani araya soğukluk girmemesi lazım.
<laughs> Öyle bir zamana geldik ki artık hani farkında değiliz. Yani kimin sevgiye ihtiyacı var, kimin yok. Hani artık kendi şeyimize düşmüşüz. Ne derler ona? Hep kendimizi düşünür olmuşuz. Böyle yani. Evet canlar, bu akşam benden bu kadar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Sevin, sevilin. Bu dünya kimseye kalmaz diyor Yunus Emre. Görüşmek üzere.